Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğim. İstanbul'da güzel bir program var. Beğendiğimiz, takip ettiğimiz, inandığımız atlar var. İnşallah yarın başarılı oluruz. İstanbul'un birinci koşusundan başladığımızda hemen bir bankoyla başlayacağız. 9 numaralı Megaloman açıkçası son yarışında çok beğenimi kazandı. Ondan önceki iki yarışı da gayet iyiydi. Büyük bir aksilik olmazsa kendisine bir tek 4 numara Dark Side rakip görünüyor. 5 numara Fraser'la beraber Fraser çıkabilir gibime geldi. Ya da bilmiyorum, Serdar Abiş 22 yıldır at binmeyen bir jokey. Hatta apranti ama eskiden 50 yarışı geçen jokeylere 50 yarış kazananlar jokey olabiliyordu. Belki o yüzden o da jokeyliği seçmiştir. Şimdi 150 yarışa kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla 9 numaralı Megaloman'ın şu anki şartlarda bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Darkside'ın da rakip olabileceğini düşünmüyorum. Eğer Özcan büyük bir hata yapmazsa, iyi bir yer tutarsa yarışı kazanma şansı çok yüksek ve size günün ilk bankosu olarak öneriyorum 9 numaralı Megaloman'ı. İkinci koşuya geldiğimizde yine aynı senaryo gibi iki tane attı, diğer rakiplerinden biraz daha üstün görünüyor. Bunlar 8 numara Enjoy ve 1 numara Kızıltüy. Kızıltüy 259 gün arası var. Enjoy da çok formsuz. Ben dolayısıyla burada da yine Kızıltüy'den yana tercihimi kullanıyorum. İdman da harika görünüyordu. 259 gün arasına rağmen mükemmel galoplarla yarışa hazırlanmış. Büyük bir ihtimalle Enjoy'u 400'e kadar bırakıp 400'e ona baskısını artırıp son 200'de liderliği alıp gidecektir diye düşünüyorum. Yarın muhtemelen tahmini Enjoy daha favori çıkabilir ama ben Kızıltüy'e inanıyorum ve sizlere bir diğer banko olarak öneriyorum. 1 numara Kızıltüy Banko. Üçüncü koşuya geldiğimizde 1900 metre çim pistteki bu yarışta muhtemelen yarın cazip bir at olarak çıkacaktır. Ben 5 numaralı Kral Onur'un çok etkili koşmasını bekliyorum. 4 gün önceki kum yarışında sadece denediler atı. Fazla üzülmedi. 600'lere kadar geldi. 600'den sonra ense yaptı. İyi bir idman oldu bence ona. Yarın için şöyle bir baktığımızda Duman haricinde onu önde sıkıştıracak at yok. Duman'ın da uzunu biraz eksik olduğu için çok fazla Kral Onur'un üzerine gideceğini düşünmüyorum. 53 kilo Berkant Çığ'la bir start. Yani büyük bir ihtimalle bir aksilik olmasa çıktığı gibi bu yarışı bitirecektir diye düşünüyorum. Cazip bir at çıkıyor. Ben çok güveniyorum. Daha önce de 21 19.75'le Ganyanken de önermiştim size. Yine kazanmıştı. Bizi yanıltmamıştı.
Yani tempoyu belirleyecek ve koşuyu kazanmaya çok yakın gibi görüyorum. Ama olur da yanılırsak, kötü koşarsa yanına kalite at 2 numara Cevherizade, 3 numara Şahin Şevket ve 7 numara Baba Dağınoğlu diyorum. Aslında bu kadar at vermezdim yanına ama 2 tane tekle başladığımız için hani olur da kötü koşarsa diye yanına alternatifleri sundum arkadaşlar. Günün 4. koşusuna geldiğimizde yine aynı şekilde iki çim yarışını çok beğendiğim ve çok hızlı bir at olduğunu düşündüğüm, startla beraber 3-4 boy fark yapacağına inandığım 6 numaralı Fındık Kurdu'nun Samet Erkuş'la yarışı kazanma şansını çok yüksek görüyorum. Atın hiçbir yerde idmanları falan görünmüyor ama yani sizin bir tayınız olsa İstanbul'a getirir misiniz hazır olmasa? Mutlaka hazırlıklarını yapmışlardır. Dediğim gibi startla beraber bir anda 2,5-3 boy avansı alacaktır. 52 kilo Samet Erkuş'la yarışı bitirmeye çalışacaktır. Olur da temposu düşerse sonlarda 5 numara Uçan Soylum'un çim performansı fena değil. 4 numaralı İlkaş yine çimde fena koşmadı ve 1 numaralı Hür Uçan diyorum arkadaşlar. Ama özellikle 6 numara Fındık Kurdu'ndan ısrarla bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi bir start çekmiş, startla beraber 3-4 boy fark yapacaktır ilk 150 metre içerisinde ve bu avansını düzlüğe kadar kilosunun da vermiş olduğu avantajla Samet Erkuş'ta koruyacağına inanıyorum. Ve sizlere ilk başta öneriyorum, dikkat edin. Bugün dediğim gibi çok cazip atlar var. Kral Onur ve Fındık Kurdu. Tabii biz bültene bakmadan yorum yapıyoruz ama bunların cazip çıkacağını düşünerek söylüyorum. Cazip çıksa da çıkmasa da bu atlar çok iyi koşacaktır. Mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Buradaki sıralamam 6, 5, 4, 1. 5. koşuya geldiğimizde arkadaşlar 4 numaralı Alto son yarışında gereksiz bir tempo yaptı Özcan Yıldırım. Yani ilgililere o taktiği vermiş olabilirler. 6 boy, 7 boy, 8 boy öyle bir tempolarla gitti ki 1000'ini 2 falan geçti. 1900 yarışta bence hızlı bir tempoda geçti. Yarın için aynı hatayı yapmayıp böyle tatlı tatlı 2,5-3 boy şeklinde giderse 1600'de bu yarışı bitirebilir. Bu at bekleme de yapabilir. Son her ne kadar son iki yarışında kaçsa da bekleme de yapabilir. Ben bu atın yanına 2 numara Vivaldi Strom'u ve özellikle 6 numara Cihangir'i rakip olarak öneriyorum. 4-2-6 buradaki sıralamam dediğim gibi 4 numara 6 önde, 2 numara Vivaldi Strom itmanda çok iyiydi ve 6 numara Cihangir de son Kocaeli kum yarışına inanmayın diyorum. Çok iyi koşabilir arkadaşlar. 6. koşuya geldiğimizde 1 numaralı Baron Setrak Gökhan Gökçe'nin tercihiyle bence çok iyi koşar. Yalnız burada 5 numara Line Empire'ın itmanını çok beğendim. Gerçekten at böyle adeta çok güzel uçuyordu itmanda. Çok iyi koşabilir. Dikkat, 4 numara K of Magic Kabakum'da gitmedi. Şimdi sentetiği deniyorlar. Bu at Let Soldier'ın kardeşi. Let Soldier'ın sentetikte başarılı yarışları var.
İyi koşabilir. Dikkat. 9 numaralı Lokum bir yarış gördü. Bu at da idmanda çok beğendim. İyi koşabilir. Takılarını çıkarmışlar. Değişik bir yarış yapabilir. Ve 3 numaralı Junior Baron da Deniz Yıldız'ın tercihiyle operadan inmiş, onu tercih etmiş diye düşünüyorum. Onu da çok büyük sürprizden öneriyorum. 1, 5, 4, 9, 3 arkadaşlar. Geldik 7. koşuya. 6 numara Moorland. Son yarışı çok iyiydi. Gazi'nin olduğu gün güzel bir grup yarış kazandı. Yine After Tulip kaçıp Moorland kovalayıp onu hakim olup düzlükte ataklarıyla hakim olup yarışı kazanmıştı. Şimdi 6 numara Moorland bence devam eden formuyla yarışın en şanslı atı olmayı hak ediyor. Burada 7 numara Prior bir yarış önce bu rakiplerin hepsini geçmişti. Gazi'yi tercih ettiler. Ama Kısrak Gazi'de üzülmüş olabilir, yıpranmış olabilir erkek rakiplerinin yanında. Her ne kadar ikinci şansı vermekle beraber daha sonra eğer önde boş kalırsa 1 numara After Tulip iyi koşabilir. 2 numara Ceylincan son yarışına İstanbul'da çok veriliyordu. Beklenen yarışı yapamadı ama Ali Kaçmaz'da ters bir yarış yapabilir. Ve son at olarak da 5 numaralı Marakay eğer yarış hızlanırsa sonlarda sıkı gelebilir diye düşünüyorum. 6, 7, 1, 2, 5 arkadaşlar. Günün 8. koşusuna baktığımızda 2 numaralı Demirkurt. Yani helal olsun. Helal bir at bence ya. Çünkü yüreğiyle koşuyor. Daha güçlü at. Kendisinden daha kaliteli atlarla koşuyor. Yüreğini ortaya koyuyor. Hiç pes etmiyor. Mükemmel bir fiziği var. İdman'da beğendim. İlgilileri nihayet biraz dinlendirdiler. 32 gün gibi bir süre dinlendi. At kendine geldi. Bence bu yarışta kazanması normal sonuçtur. Yarın büyük bir ihtimalle 6 numaralı Uppercut çok yüksek favori çıkabilir burada Kaneko'nun oğluyla beraber. Kaneko'nun oğluyla ilgili fikrimi söyleyeyim. Bana göre 2000'den sonra zorlanıyor bu at. Artı bu at biraz teşvik istiyor. Selim Hışman kadar teşvik yapabilecek mi bilemiyorum. Ben her şeyin 2 numara Demirkurt'un lehine olduğunu düşünüyorum. Fakat Gazi'de eğer çok yıpranmadıysa, ki yıpranmış olabileceğini düşünüyorum. Yıpranmadıysa 6 numara Uppercut'ı da Demirkurt'a rakip olarak görüyorum. 2-6 tavsiye ediyorum arkadaşlar. Önce 2 Demirkurt, daha sonra 6 numara Uppercut. Ve 9. koşuya geldiğimizde Rampage 63 kiloya kadar yükselmiş. Çok formda 3 yarış kazanmış ama ben bu yarışın içerisinden çıkamadım açıkçası. Her ne kadar işte Lex Stallionis, Cambaz ve Silk Road'u biraz daha önde tutsam da yarışın içerisinden çıkamadım. Ben buraya hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. Ters bir at gelebilir. Only for Love da gelebilir. Split the Joy da, Creed Boy da, her türlü ters bir yarış gelebilir. Hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. Ve günün son ayağına geldiğimizde bu 19 atlık mücadelede 3 numaralı Spartaküs'ü tam mesafesi olduğunu düşünüyorum. Uzunda bile iyi koştu. Banko olarak öneriyorum. Mehmet Kaya bir hata yapmazsa yarışı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. 3 numara Spartaküs ikinci altılı için bankom. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı sürdürürseniz seviniriz. Videolarımızı beğenip yorum yazarsanız mutlu oluruz. Ayrıca WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Bir takipçimiz bu ekranda gösterdiğimiz bülteni, yani bülten şeyini göremediğini söylemişti. Bugün büyüttüm onun için. Umarım okuyabilir. Hepinize sevgiler, saygılar, bol şanslar.